Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada birikmiş bulaşık görmek iyi değildir arkadaşlar. Bulaşıklar, şunu unutmayın arkadaşlar, temizlenmeye muhtaç, yani pis ev gördünüz ya da temizlenmeye muhtaç bir şeyler var. Ya şu laptop bile arkadaşlar üzeri tozluysa sıkıntıdır. Çünkü kir, toz sıkıntıdır arkadaşlar. Birikmiş bulaşık da rüya aleminde sıkıntıları işaret eder. Ama birikmiş bulaşık öyle kolay kolay da çözülecek sıkıntılar değildir arkadaşlar. Daha çok maddiyata yorulur ama yakınlardan ya da kendi elinizden olan sıkıntılar da olur. Allah yani yardım etsin. Hayatınızda sıkıntı var ve bu sıkıntılar arkadaşlar kolay, hemen kolay bir süreçte çözülecek sıkıntılar değil. Biraz zaman yaymak gerekiyor ama Allah güç versin, çözün. Vallahi bir de attığın adımı çok düzgün atacaksın. Yapacak bir şey yok. Ben kendi hayatımın dört senesini rezil ettim kendi ellerimle. Kumarda gitti paralar. Kazandım, kazanmadım değil, kumarda gitti. İflah olmaz bir kumarbazdım. Nasıl kumardan vazgeçtim? Böyle terapi merapi diyorlar ya, benim yöntemim elde avuçta ne varana kadar ne varsa kaybetmekti arkadaşlar. Öyle duruldum. Yani çok büyük sıkıntılar çektim. Dedim artık kumar oynamayacağım. Hani Allah korkusundan filan değil. Hayatımı kendi elimle mahvettikten sonra kumardan vazgeçtim. Görüşürüz, hoşça kalın. Ha bu arada ben hocam hoca değilim. Bana kızıyorsunuz. Sen nasıl hocasın diye, hocam falan değilim arkadaşlar. Ben sadece böyle mistik, gizemli konular, dini konular ya da böyle daha işte mistik konular dedim ya. Böyle konulara meraklı bir insanım ve rüyamda gördüğüm sembollerin yorumlarına baktım ya da şeyler aynısı çıkıyor. Aynısı çıkınca da aldığım önlemler oldu, şeyler oldu. Yani hayatını kurtarabiliyorsun. Allah sana yaşayacaklarını önceden bildiriyor. Fal baktıracağına rüya alemini öğren. Fal, falın bir doğruluğu yok. Falcıya ara yüz lira ver. Ha, çok güzel şeyler yaşayacaksın. Hayatında çok şey olacak. Bir hafta sonra amcam vefat ediyor. Öyle görüşürüz. Hoşça kalın.